Yani lazım met, gerekli met demektir. Durulsa da, geçilse de sükun değişmez.
Değil.
Değişir mi oğlum?
Hayır.
He? Mücahit değişir mi oğlum? Değişmez. Şimdi öbür neydi? Hamim, ayn, sin, bunu da yazalım. Hamim eşittir. Bunu da yazıyoruz. Bakınız. Hamim, ayn, sin, gaf. Buradaki sin mi oluyor, ayın mı oluyor meddili?
Ayn.
He? Buradaki ayın mı meddilin oluyor, yoksa sin mi, kaf mı?
Ayın.
Ayın dedik ya.
Aynen.
Bak burada ayın, bu da ayın. Burada iki yerde Kur'an-ı Kerim'de. Neredeymiş?
İki yerde.
İki yerde. Yani meddilin olduğu halde meddi lazıma benzeyen harfin okunuş kaç yerdeymiş?
2.
İki yerde değil mi? Sure-i Meryem'de ayın sin. Hamim ayın sin kaf. Bu da şurada. Ha ne oluyor burada çocuklar? Tabi. Mim ne oluyor? Mim ne oluyordu? Meddi lazım.
Lazım.
Nesi oluyordu? Müsakkale mi, muhaffefe mi?
Muhabbete.
Muhaffefe değil mi? Mim. Şeddeli okunan harfler kaç taneydi lazım medde? 4 tane. Lam harf, bak mime bağlı lamlar. Öyle değil mi? Elif, lam, mim. Elif, lam, mim, ra. Elif, lam, mim, sad. Başka neydi? Hadi. Hadi kim söyleyecek?
Lam,
Elif, Lam, Ra. Değil.
Bak elif, lam, mim 1. Elif, lam, mim, ra 2. Üçüncüsü?
Elif, Lam, Ra.
He?
Elif.
Sad. Elif, Lam, Mim, Sad.
Başka? 4 tane.
Ra.
Ta, Sin,
Tasim mi? Öğrendik değil mi? Şimdi bunları yazdık. Yazdık bunları. Kaç vecih ile okunurmuş bu ayınlar söyleyin.
2.
Kaç vecih okunurmuş?
2.
Cevahir. Kaç vecih okunur oğlum?
2.
Tul.
Devam.
Tul kaç? Tevassut 3. Meddi lazım olduğu için. Bunları yazıyoruz. Bunu yazdınız mı? Kâ. Yazdınız mı oğlum? Yazdım.
Kaf, ha, ya, ayn, sad. Bu da öyle. Met, bu da şu metleri koymamızın sebebi nedir? Uzatma işaretidir bu. Bunu yazdık. Şimdi A dedik. Formülü yazdık. Değil mi çocuklar?
Evet.
İkiye ayrılır dedik. Lin harflerinden meddili ne zaman olurmuş? Lin harfleri cezimli olacak. Makabli üstün olacak.
Üstün.
Bu değil mi? Lin harfi. Ha, meddili ne zaman oluyor? Lin harflerinden sonra sükun geldiği zaman. Bu da iki kısma ayrılıyor. Bir, A dedik. Lin harflerinden sonra sükun lazım olarak geldiği zaman, yani görünerek geliyor, değişmeden geliyor. Buna lazım sükun diyoruz. Bu da Kur'an-ı Kerim'de iki yerde. İşte ayın lafızlarında. Ayın lafzı demek, lafız söylemek demek, okunuşu demek. Yazdık mı da çocuklar?
Evet.
Yazdık. Şimdi geçiyoruz B'ye. Yazdın mı yazdık? Yazdık. Şimdi B harfine geçiyoruz. Şimdi B'nin de formülünü yazalım. Bismillah. B dedik mi? B dedik. Lin harflerinden sonra sükun arız olarak geldiğinde
Arız olarak geldiğinde
Lin harflerinden sonra sükun hareke mi geliyor? Lin harflerinden sonra doğrudan doğruya sükun mu geliyor?
Harekeli.
Harekenin yerine gelen şu sükun ne oluyor? Arız sükun oluyor. Değişerek geliyor. Doğrudan doğruya gelmiyor yani. Bakınız. Evvela hareke geliyor lin harfinden sonra. Durulduğu zaman harekenin yerine gelen bu sükune arız sükun diyoruz. Tarif ettik. Ne dedik? Lin harflerinden sonra sükun arız olarak geldiğinde
Sükun az.
meddi arız gibidir. Neymiş?
Meddi arız gibidir.
Meddi arız gibidir. 3 kaç vecih ile okunur?
3.
Soru. Kaç vecih ile okunur? Vecih neydi çocuklar? Şekil. Kaç vecih ile okunur? Bir mi diyelim, A, B, D, C mi diyelim?
A, B.
Hangisini daha uygun?
C.
He?
A, B.
Tamam. Şöyle oğlum, ne yazdın bakalım?
Kaç vecih
İle okunur. Soru yazdık. Cevap 3 vecih ile okunur. Kaç vecih ile okunurmuş?
3.
Lin harfinden sonra hareke üstün geldiğinde 3 vecih ile okunur. Kaç vecih ile okunurmuş?
3.
3 vecih ile okunur.